Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size güzel bir Steam modu tanıtacağım. Bu modumuz ses modu. Aslında Volvo için tasarlanmış ancak bu ses modumuz hem Volvo hem Renault kamyonlarda çalışıyor. Bu modu da benim Discord'daki ekibimden aldım. Ben de bugün öğrendim. Discord'daki takipçilerimden öğrendim. Hoşuma gitti ses modu. Hoşuma gidince de tabii bunu sizinle paylaşmak istedim. Yani ben yapım gereği bir şey içime sinmiyorsa, hoşuma gitmiyorsa sizlerle paylaşmıyorum. Şimdi bu aracımızın orijinal sesi. Şöyle bak biraz gezelim. Bu aracımızın klasik Renault kamyonun sesi. Evet. Şimdi abi şöyle oyundan çıkalım. Aşağıya gelelim. Ben size bir link vereceğim. Videonun açıklama kısmında. O linke tıklayacaksınız. Linke tıkladığınız zaman Steam'de şöyle ilgili sayfaya geliyorsunuz. Modumuz bu. Bakın burada da diyor zaten hem Volvo hem Renault kamyonlarda çalışır diyor. Bu sayfaya geldikten sonra yapmanız gereken tek şey abone olmak. Abone olduktan sonra zaten otomatik olarak sizin Steam hesabınıza mod ekleniyor. Bu modu da oluşturan Steam'de Lizzie adında profil sahibi. Şimdi abone olduktan sonra mod dediğim gibi otomatik şekilde hesabınıza ekleniyor. Daha sonrasında oyuna geliyorsunuz abicim. Şuradan çıkış yapın. Profil ekranına gelin. Bir de Steam modlarının şöyle bir güzelliği var. Aklıma gelmişken yani ETS 2 şu anda biliyorsunuz 1.48'deyiz. Yani 1.49'a geçse dahi yani modu takip etmek zorunda değilsiniz. Yani ETS 2 1.49'a geçtiği zaman modunuz pasif hale gelmiyor. Steam modlarının şöyle bir güzelliği var. Otomatik güncelleniyor. Yani ETS sürümü atlasa bile modun yapımcısı Steam üzerinden modu güncellediği için sizin hiç takip etmenize gerek yok. Tek yapmanız gereken modu oyun içerisinde aktif etmeniz. Onu da nasıl yapacaksınız? Mod yöneticisine geliyorsunuz abi. Bakın abone olduktan sonra otomatik bir şekilde modumuz hesabımıza eklendi. Yapmanız gereken tek şey mouse'un sol tuşuyla tık tık yapıp sağ tarafa atmak ve değişiklikleri onayla demek. Ha, oradaki mod hoşunuza gitmedi ya da kullandınız, kullandınız belli bir süre sonra sıkıldınız, modu pasif hale getirmek istiyorsunuz, iptal etmek istiyorsunuz. O zaman da yapmanız gereken şey şu i işaretine tıkladıktan sonra abonelikten çık dediğiniz zaman modu kaybetmiş olursunuz. Yani modu iptal etmiş olursunuz, hesabınızdan kaldırmış olursunuz. Şimdi biz modumuzu aktif ettikten sonra abicim değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyoruz. Oyuna devam et diyelim. Şimdi tekrar sür diyelim.
Aracımızı şimdi tekrar çalıştırıyoruz. Az önce Renault'un orijinal sesini size göstermiştim. Şimdi modumuzu aktif ettikten sonra nasıl bir ses alacağız onu dinleyelim. Şöyle biraz gezelim. İyi dinleyelim. Ses tamamen değişti. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz gezelim. Evet. Dediğim gibi bu ses modunu hem Renault kamyonlarda hem de Volvo kamyonlarda kullanabilirsiniz. Mutlaka arşivinizde olması gereken modlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Tabii ki tercih meselesi size kalmış. Sunum yapmak benden, modu kullanıp kullanmamak sizden. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşuma giden yine güzel Steam modlarını fırsat buldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.